Merhaba dostlar, biraz daha video çekeceğim ama sadece biraz manevi konuşacağım bu videodan. Ayşegül biraz sesini kıs. Telif yemek istemiyorum. Telif yersem hiçbir şey kazanamam. Bin abone konuşması yapacağım biraz.
Hadi yap.
Merhaba arkadaşlar. Bin abone oldunuz. Bin abone oldunuz siz. Bin abonelik bir tayfayız artık resmen. Şerife Ünlü tayfası. Biz artık şu şey diyecekler. Sen Şerife Ünlü'nün tayfasından mısın? Evet, ben Şerife Ünlü'nün tayfasından diyeceksiniz size.
Al işte tarikat kurdun hemen.
<laughs> Tarikat uydum. Ee, ne diyecektim? Ha, bin abone hakkında konuşmak istiyorum biraz. Hatta bin yüz otuz sekiz aboneyiz şu an. bin yüz otuz sekiz kişiyiz. Gerçekten o kadar heyecanlıyım ki. Aslında ben bu yola e, çok şey bir şekilde başlamıştım. Böyle e, pandemideydik. Çok canım sıkılıyordu benim. Allah'ım ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Aslı Avşaroğlu diye bir e, YouTuber var, biliyorsunuzdur belki. Onun videolarını izliyordum. Çok hoşuma gidiyordu video çekmek ama benim de o zamanlar telefonum böyle çok eski, küçük bir şey, böyle eski bir yani Samsung'un bir telefonu, kamerası da çok iyi değil ama hani ona bir kere heveslenmişim yani. Çünkü ben bir şeye heveslendim, onu yapacağım. Yani onun hevesi kaçacak, ondan sonra bende bitiyor. Sonra ben onun videosunu çektim. Hatta bazı daha eski videolar var, onlar görünmüyor. Hatta videoda şey falan diyorum böyle işte diyorum beraber dedemle video çekeriz, şunları yaparız, kedilerimiz var yavrularla onlar çekeriz falan diye böyle dalga geçiyorum, böyle bir şeyler yapıyorum falan. Burada sadece saçma salak e, şeyler, içerikler üretmek, böyle canım sıkıldığında bir şeyler çekmek, bir şeyler eğlenmek, kardeşlerimle, kedilerimiz var, kedilerimizi de dedem var evde, dedemle, bir sürü hani bir sürü kuzenim, arkadaşım, belki korona bittikten sonra arkadaşlarımla videolar çekmiş. Bunların aslında hepsi birer anı. Yani hepsinin birer anı olmasını istiyorum. Sonra mesela ben YouTube videosu çekeceğim, YouTube açacağım söylediğimde mesela arkadaşlarıma söylüyorum, işte ablama söylüyorum ya da işte ablamla konuşuyoruz ya da diğer arkadaşlarıma söylüyorum, yani lisedekiler, ortaokuldakiler, böyle arkadaşlarımla konuşuyorum.
Ya.
Hiçbiri de mesela, arkadaşlarım hiçbiri de mesela ya Şerife ne diyorsun sen, salak mısın, niye böyle bir şey düşünüyorsun demedi. Hiçbiri ama gerçekten. Hani aslında şöyle bir şey, bir tanesi dese ki bana hani Şerife sen niye böyle bir şey yapıyorsun, hani ne alaka, hani YouTuber'lık mı falan gibi bir şey dese ben hemen vazgeçebilirdim o fikrimden. Çünkü aşırı şekilde etrafımdaki insanların, yani değer verdiğim insanların fikirlerini önemseyen birisi olduğum için. Yani gerçekten abartılı bir şekilde.
Herkes yapacağını biliyordu, o yüzden bence kimse bir şey demiyor.
Aynen. Herkes o kadar bana böyle şey oldu ki, destek oldu ki yaparsın Şerife, olur, şöyle olur, böyle olur, şöyle video çekeriz, böyle video çekeriz. Herkes bana o kadar çok yardımcı olmuştu ki. Yani hiç kimse de bana mesela Şerife de saçmalama yani git yapacağım mı gerçekten bunu? Hani bir kişiden de böyle heves kırıcı bir şey duymadım yani. Gerçekten lisedeki arkadaşlarım özellikle, yani ortaokuldakiler, yani Sude özellikle, yani Sude'yi biliyorsunuzdur belki diğer videoları izlediyseniz. Yani hiçbiri, yani hepsi bana o kadar çok destek oldu ki böyle yani. O, o yüzden hep, herkese çok teşekkür ediyorum burada. Mesela tanımadığım arkadaşlarım bile lisedeki mesela benim videolarımı izleyince böyle onun hakkında konuşuyordu ama böyle kötü bir şekilde değil yani. Böyle onu nasıl yaptım, bunu nasıl yaptım, izledim videonu güzel olmuş falan filan. Herkes bana o kadar destek oldu ki gerçekten. Hani ama biliyordum eğer bir kişi bana bile bir kişi bile bana e, işte ya Şerife ya pek olmamış falan dese ben direkt o hevesim kaçardı yani direkt video çekmeyi bırakırdım, edit yapmayı bırakırdım.
Ama sonra büyüye büyüye mesela ben e, bir tane e, video şuraya koyarım. Hani esnaf videom var. O, o esnaf videosunu attığımda çok net hatırlıyorum. Bir buçuk saat geçmişti üstünden videoyu atmamdan. Bir buçuk saat geçti. Sadece sekiz görüntülenme vardı. Ve hani dedim ki Şerife sen böyle video çekiyorsun sürekli. Ben büyüyeceğini düşünüyorsun ama nereye kadar gidecek böyle dedim. Daha yeni yani. Bundan bir ay önce, bir buçuk ay önce falan böyle. Hani düşündüm artık dedim ki hani Şerife sürekli edit yapıyorsun, uğraşıyorsun. Bir işte video uygulama siliyorsun video çekmek için falan filan. Sonra e, diğer haftaki attığım videoda Bayram'ın erkek ismi zaten videosunu attım. Bir anda bu çok izlendi böyle. Video izlenmesi artıyor, izlenmesi artıyor. sekiz yüz izlenme oldu, yedi yüz izlenme oldu, dokuz yüz izlenme oldu. Ben bin izlenmeyi görünce şok oldum ama böyle tanımadığım insanlar yorum yapıyor. İşte aşağıdan işte şunu nereden aldım, bunu nereden aldım falan yazıyor. Biz şokuz böyle. Hani WhatsApp'tan falan ben arkadaşlarıma atıyorum işte Hatice bak şöyle olmuş, Hatice bak şöyle şunu yazmışlar, şöyle olmuşlar falan diye böyle ben herkesle konuşuyorum bir yandan. O kadar heyecanlıydı ki sonra benim yüz yirmi abone falan vardı. O da böyle full akraba işte arkadaşımın arkadaşı, arkadaşım yani öyle öyle yüz yirmi aboneyi topladıydım ben neredeyse böyle. Sonra işte o bayramın erkek ismi zatenden sonra bir patladı böyle. Yani benim orada hevesim böyle tavan oldu bir anda. Sonra e, şey sonra zaten Y K S videosunu attım. Y K S videosu deli izlendi. Yani bence deli izlendi. otuz üç bin falan oldu herhalde şimdi.
Ay çok güzel ya.
otuz üç bin kişi yani. Yani Acıpayam'da yaşıyorum ben. Acıpayam'ın merkez nüfusu bile elli beş bin yani. Yok artık. Kaç abone?
Evin balkonunu görüyorlar lan.
bir nokta on dört abone. Şu karşıdan Hatice'nin şeyini görebilirsiniz. Mesela böyle şu arka fonu yapmayı bilmiyordum. Nasıl video editleneceğini bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. YouTube Studio, Studio bir olaylar varmış. Hepsini o kadar yavaş yavaş öğrendim ki. Ama şu an mesela çok mutluyum. Böyle video çekmeyi çok seviyorum. Ya da e, birileri yorum yazınca o kadar çok mutlu oluyorum ki direkt böyle okuyorum. Böyle genelde cevap vermeye çalışıyorum zaten. Hani ablam diyor ki yani genelde çok yani cevap vermiyor ya böyle YouTuber'lar böyle yani beğeniyorlar sadece şey yorumu. Ablam diyor ki hani sen de beğen geç. Hani niye hepsine cevap veriyorsun, teşekkür ederim yazıyorsun, kalp koyuyorsun şey yapıyorsun. Sanki bana özel olarak yazmışsınız gibi hissediyorum ben böyle. Sanki bana D M, yani bana özel olarak yazdın, herkes o kadar şey kale almadığı için.
E sana özel olarak yazdılar zaten. He.
Hani böyle D M'den falan yazıyormuşsunuz gibi. Böyle ben o kadar yani mesela seni seviyorum falan yazmış mesela geçen gün bir kız. O kadar mutlu oldum ki yani beni nasıl sevebilirsin ki diyorum ben yani. Ben tanımıyorum bile sen ya öyle. Ya öyle yani beş dakikadır konuşuyorum bin abone hakkında. Öyle çok teşekkür ederim hepinize bin abone yaptığınız için beni. bin abone pastası falan kesmek isterdik. Çok teşekkür ederim tüm arkadaşlarımla.
Bilmiyoruz böyle şeyleri.
Yani şu an hepsiyle görüşmüyor olabilirim ya da hepsiyle e, eski aram olmayabilir ama gerçekten e, yani şu an aram iyi olan da kötü olan da hepsi bana o kadar çok destek oldu ki bu YouTube hayatımda, öyle diyeyim. O yüzden hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle mesela şu an yanımda Hatice var. Evet Hatice. Dur dur şeyi anlatsana mesela ben ilk YouTuber olacağım dediğinde ne hissettin?
Ne anlatayım?
Ne, ne diyor bu kız nereden?
Ben o zaman sen dedin ya hani böyle şey için, hobi için istiyorum sen.
Ha, canım sıkılıyor falan.
Hani böyle büyüyeceğini bilmiyorum. Böyle büyüyeceğini sansan daha çok destek olurdum lan.
Böyle bir yiyeceğim mesela yüz bin abone kutlaması yapıyoruz.
Daha çok böyle büyüyeceğini bilsem sekiz tane YouTube hesabı açarım. Benim dört tane YouTube hesabım var mesela, hepsinden beğeniyorum.
Aynen. Aynen.
Ama sekiz tane falan açardım kesin yani.
Mesela diyor muydun yani belki gerçekten ileride daha da atar ya da şey düşünmüş olabilirsin bence.
Yok. Hı.
Yani şey, şöyle böyle hevesleniyor sonra iki üç video çeker sonra bitirir falan.
Ben heveslenmiştim sonra hani Şey yaparsın. Bir de mesela çekersin ama YouTube'a atmazsın falan diye düşünüyorum ilk başlarda.
Hmm. Bir de çok utan utanıyordum ama
Aynen çok ya utanma da değil de.
ya lisedeki ortam daha farklı.
Yani aynen öyle.
Mesela üst dönemlerimiz var. Üst dönem hani o illa, lisede olanlar beni anlayacak. Hatta liseyi geçmiş bitirmiş olan herkes anlayacak.
Aynen. Sanki o dünyanın en önemli insanlarıymış gibi geliyor şu an.
Sanki lisenin üst dönemi dünyanın gerçekten senin e, en önemli işte sana bir şey dedi falan hiç alakası yok.
<laughs> Çok korkunç.
Şu an üst dönemden birisi gelse umurumda bile olmaz yani, anladınız mı? Ama orada daha farklı oluyor o seviye farkından dolayı. Sırf o, onlardan utandığım için ya da mesela Instagram'a vesaire hani çok utanıyordum böyle. İşte görürler, şöyle yaparlar, yan bakarlar falan filan diye.
<laughs> Ya bak.
Ne, ne, ne bana ne yani, sana ne ya da yani aslında.
Ne yapabilirim oğlum?
Şu an hiç umurumda bile değil. Umurumda bile değilsiniz.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Bizleri de.
Ay Ayşegül. Mesela video, video çekeceğim dediğinde YouTube
Nuri'nin de yüzünü.
Ben onun ne olacağını tahmin etmiştim ya.
açacağım. <laughs>
Aa.
Ha, helal lan.
Ayşegül. İleri görüşlülükte Ayşegül gibi ol.
Aynen.
Cidden düşündüm dedim mi? Şerif olur gerçekten diye.
Hı. Dedim buradan para kazanırız.
Hepimiz kazanacağız.
Aynen.
Öyle işte ya, hepimiz böyle video çekelim video çekelim falan diyorduk. Yani maalesef lisede çok video çekemedim telefonum iyi olmadığı için.
Bayağı da hep sana fikir bulmaya da çalışıyorduk hatta oturup.
Keşke daha çok çekseydim. Evet, fikir bulmaya çalıştık. Şunu çekeriz, bunu çekeriz, şunu yaparız falan diye.
Güvenliğe gittiğimiz zamanlar çekiyor muydun Şerife sen?
Çekiyordum ama onları editleyemedim böyle.
Onu atmadım.
Atamadık, şey yapamadık.
Çok kesik kesik çekiyordu bize.
Hatta yolda yürüme yürüme çalışması falan yaptık ya.
Evet aynen. Çok komikti onlar ya.
Onları at da onu koyayım bak.
Kaldırımda.
Böyle İlk video çektiğimiz zamanlar böyle.
Atayım ben onları.
O kadar komikti ki yani. Çok saf güzel zamanlardı yani. Sanki bundan bir yıl önce daha ama.
Kaldırımda sadece yürüyoruz ama.
Bundan daha bir yıl önce ama neler neler değişti. Çok garip. Öyle işte ya. sekiz dakikadır video çekiyorum.
Bir yıl değil ya, iki yıl önce.
İki yıl mı?
Geçen yıl biz tercih yaptık, sınav sonuçları açıklandı ondan önceki.
Ay doğru ya. Ben biz, ben yemin ederim var ya iki bin yirmi bir hayatımdan silmişim mezun senemi. <laughs> Neyse. Çok çok teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Seviyorum. Allah'a emanet olun.
Acil para, acil para.
<laughs> Ya videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Bay bay.